Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte süpermarketçi oluyoruz. Oyunda bunu alın diyor. Şimdi götürüyorum. Her şükür hareket edebildim. Şimdi bunları koydum. Bunu da çöpe atacağım. Çöpe girin. Tamamdır. Şimdi marketimizi açalım. Bir de fiyatını şey yapacağız. Fiyat bence 1.50 olsun. 1.50 yapalım fiyatını. Tamam, 1.49 oldu. Açız. Şimdi kasaya geçelim. Bir tek domates satıyoruz. Domates. Ha, elmaymış. Şimdi kaç dolar? 4 dolar vereceğiz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ok. Tamam, bitti. Kasa çıkışı yapabilirim ama çok müşteri geliyor. Yine 4 dolar vereceğiz. Ok, direkt ok. Kasa çıkışı tamam. Hı. Satın alıyorum. Hızlandır. Tamam. Aha, geldi kargom. Burası olmaz, burası olur ama. Koy. Fiyatını bir arttıralım. Bir şöyle 1.99 tamam. Çok iyi. Ha, bunu da çöpe atalım. Tamam, kasaya geçtim. 3 dolar 19. Hop. 3.19 sent. Tamamdır.
Tamam. 43 dolar vereceğiz. 2 3 62 idi değil mi? 2 tane de 5 kuruş ok. Tamam. Aa, seviye atla, tamam. Bir dakika. Bir reklam geldi. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Geçti şimdi arkadaşlar. Tamam. 3.19 3.19 tamam. 3.19 tamam. 6.38 6.38 bu da tamam. 3.62 1 2 3 62. Tamamdır, geçebilirsiniz. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Geri geldim arkadaşlar. Tamam, yok. Kasa çıkışı yapalım şimdi. Girelim buraya. Bir tane şundan, bir tane şundan, bir tane şundan. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Şu an bir kapatalım. Nerede kaldı siparişlerimiz? Aha geldi. Biraz daha hızlandırsak mı? Aha, hepsi geldi. Koyalım. Fiyatı şöyle 1.99'dan satalım. Yok, 2 dolardan satabiliyoruz. Tamam. Toplam 2 dolar. Ha, doğru. Açalım bakalım. Kahvelerimiz gelmiş. Oley. Fiyatını şöyle 5'ten yapalım. 5 dolar.
Aa, yok ya. Kutuyu bir açalım. Koyalım. Burayı temizlememiz mi gerekiyor? Açıldık. Burada görev satın al yaptık. Ha, burada da bir şeyler alabiliriz, yeni şeyler. Ama önce şeylerimiz bitsin. Bir tane elma 1.49. Yani biraz fazla olmuş. <laughs> 50. Bir tane de 1 sent. Oo, bu kadar fazla bir şey ilk defa aldım. 5.13. Okey. Tamam, bitti. Oo, bu market coşmaya başladı. 9.57. Tamamdır. Bu kadar fazla para vermeyin. İşim zorlaşıyor. Arkadaşlar işim gittikçe zorlaşmaya başladı. Bir dakika, reklam girecek sanırım. Evet, ben birazdan geleceğim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. 3 dolar 1 2 3. Elma 1.49 tamam. 14 51 tamam. Yeni ürünlerimizden alıyorlar vallahi. 11 68 tamam. Gün 1 gelir 106, tedarik maliyetler 55.4, diğer maliyetler 20 dolar, toplam kar 30.84, bakiye 70. Tamam. Evet, kapalı olsun. Şuradan yeni ürünler alalım. Mobilya. Mobilya da lazım. Bizim ama 70 dolarımız var. Mobilya alamayız. Önce şuradan ürünlere girelim. Bir yeni şeylerden birer birer alalım.
Yani bunları alacağız çünkü şunu alamıyoruz. Tamam, hepsini getirdik. Ya hepsini, diğerlerini alamıyoruz. Açalım neymiş? Su. Ürün. Ha. Yere koyalım o zaman. Tamam. Çünkü suyu başka bir yere koyacağız sanırım. Ve açalım. Mesela bunu buraya koyabiliriz. Yok. Bir dakika. Heh. Olur burası. 2 dolardan satacağım. Bir dakika, suyu bir deneyeceğim. Bir dakika. Geri geldim arkadaşlar. Buradan şöyle alalım. Yağ. Açtık. Biraz yağ fazla yapacağım. Yapabildiğim kadar. 19. Yağ bence iyi sattım. Açalım bakalım. Yeni şeyler çok şey ya. Büyütmeliyiz artık mekanı. Şöyle yere koydum. Aldım. Açtım. Bunu da yere koyacağım. Buradan şey almam gerek. Yani benim de param yok ki artık. Neyse açalım bir. Biraz para kazanalım, sonra yeni yerler satın alacağım. Ya da satılır falan. Gelen var mı? Tamam. Tamamdır. O ama şey aldınız be. 30.57.
Tamamdır. Ya yeter artık. Bir dakika. Geri geldim arkadaşlar. Amma da şey almıştı. 30.87 yapmış hepsi. 30.87. Tamamdır. Amma da şey alıyor bütün insanlar. Okey. Tamam, geçebilirsiniz. 8 do Yeter ya. 41 02. Tamamdır. 6 dolar vereceğim. 6 dolar 13. Tamam. Tamamdır. Bir dakika. Ya fazla para <laughs> vermeyin. Bu kadar da yani. 81 de deme. Beyin yandı. Tamamdır. Amerikalıları hiç anlamıyorum yani. Dolar ile Türk parasının ne farkı var diye sorsam birisi daha fazla. Neyse. 50, 25, 5, 1. Tamamdır. Ha. Bitti. Acaba aynı para mı? Yok. Hop hop. 25, 5, 10, 3. Tamam. Bütün malzemelerim bitti. 1, 2, 3, 24. Kasa çıkışı tamam. Bir dakika, yeni reklam çıkarır bu. Yok, çıkarmadı. Şimdi bunu alalım. Şuraya koyalım. Şöyle iyice bir arttıralım. Bu kadar oluyor. Bunu atalım. Durun, kapalıyız, durun. Durun ya, bir kapatacaktım. Hayır ya, buraya koyamıyorum. Tamam.
Hepsini arttırabildiğim kadar arttırayım, durun. Tamamdır. Geldim geldim. Durun. Şunu atayım. Geldim. Işınlanarak. Tamam. 1.68. Hop bitti. 18 18 32. Oh tamam, bu da bitti. Herkes makarna alıyor. Ya yine mi? Oh tamam. 5. Bir de 32 kuruş yapacağım. 1, 2, 3. Tamam, bu da bitti. Hop 5.49. 1, 2, 3, 4, 51. Artık bitsin yeter. 4, 62. Okay, tamam. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 3, 3. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şimdi yapalım. Hop. Tamam. 1, 2, 3, 60, 9. Tamamdır. Yeter artık, amma kişi geldi alıyor ya. Para üstü olmasın. Kredi kartı olmuyor mu? 5 32. Tamamdır. Bu da oldu. 1 2. Bir tane geri alalım. Hop. 1 sent. Tamam. Bir dakika. <laughs> Yanlışlıkla. 10, 1, 2, 60.
Tamam. Oyunu bitireceğim birazdan. Yeter. Yeter, yeter, yeter. Bitsin artık, bu son müşteri olsun. Makarna almış 1.68 5 1 2 3 3 2 2. Tamamdır. Kasa çıkışı günü bitirelim. Kârda 145 dolar olmuşum. Tamam. Bu da bitti. Şimdi kapalıyız. Değil mi? Ben bir şimdi artık dolap almamız geldi. Mobilya alalım. Tek katlı buzdolabı alabilirim aslında. Ya da yoktur. Ben bir raf alayım 200 dolara. Tamam. 15 dolarım kalıyor. 15 dolara da şunu alayım. Bir de şunu al. Şu onu almam yetiyor zaten. Bunu da hızlandırayım. Arkadaşlar ben sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.